İyi akşamlar. Bu akşam İbrahim Seven'le birlikte Süryani soykırımı ve Midyat İvardo köyündeki direnişle ilgili yazılan bir kitap üzerine konuşacağız. Bundan önce yaptığımız programlarda soykırımlarla ilgili programlar yaparken geçmişte solcu örgütler içerisinde çalışmış olan, yöneticilik yapmış olan bir arkadaşım neden hep soykırım diye yazıyoruz, katliam diye yazsak olmaz mı demişti. Bir başkası biz bunları zaten biliyoruz, ne kadar ayrıntısına girmeye gerek yok diyor. Bir başkası neden acıları tekrar tazeliyorsunuz diyor. Neyi unutacağız biz? Soykırımlar 100 küsür sene geçtiği halde tanınmayan soykırımlar, Süryani soykırımının sadece iki ülke tarafından tanındığı söyleniyor bu kitapta. Ermeni soykırımı 33 ülke tarafından tanınmış. Biz neyi unutacağız? Mezarsız yatan binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanı mı? Bunların topraklarına, evlerine, ailelerine, kızlarına, kadınlarına el koyan cellatlar ve o cellatların torunlarının bugün halen aynı şekilde soykırımı devam ettiriyor olmaları, Süryanilerin topraklarına başka şekillerde el konuyor olması, Suriye'de, Türkiye'de, manastırların topraklarına el konuyor olması, hem de kendisine Türkiye ve Kürdistan'a demokrasi getireceğini iddia eden bir partinin yöneticileri tarafından bu kadar zaman süre sonra bile yaşanan bu soykırımın sonucunda bir travma oluşuyor. Bu travmanın aşılmasında soykırımların tartışılması, insanların bilincine çıkartılmasında bizim ne katkımız olabilir? Özellikle de Süryaniler içerisinde Kürtlerinin işbirliği yapan örgütlerin, insanların olması, Türk devletiyle işbirliği yapan insanların ve örgütlerin olması bu travmanın bir sonucu mu?
Şimdi Süryani soykırımı bütün Süryani coğrafyasında oldu. Sadece Mardin'de, Midyat'ta değil, Malatya, Elazığ, Harput, Dersim, Adıyaman, Urfa, Diyarbakır, Mardin, Siirt, Hakkari, Muş, Van, bütün Bitlis, bütün bu bölgelerde soykırım oldu. Süryani soykırımı oldu. Ve bu Süryani soykırımının daha fazla Mardin ve Midyat'la ilgili tanınmasının sebebi şu. Çünkü öbür tarafta bütün Süryanileri öldürmüşler. Ağlayacak Süryani kalmamış. O yüzden mesela Siirt çok büyük bir soykırım yapılmış. Ama Siirt'te bir tek Süryani kalmadığı için daha az biliniyor. Ama Mardin ve Midyat'ta ise Süryaniler direniş yapıp belli ölçüde de bir başarı kazandıkları için yaşamaya devam etmişler. O yüzden Midyat'ta soykırım konusunda daha fazla bilgi var. Söylediğim gibi mesela Dersimlilerin çoğu Dersim'de Süryani olduğunu bilmiyordu. Oysa ki bir Süryani manastırları var. Hatta Süryani tarlası dedikleri yerler var Hozat civarında. Ayrıca benim liseden arkadaşım sonradan ekonomi profesörü olan Mazgirtli İşaya Üşür birkaç sene evvel vefat etti. Mazgirtli bir Süryani ailesinin çocuğuydu. Yani bu bir geniş coğrafyada bu soykırım oldu. Fakat bugün biz <clears throat> Midyat'ta ve Midyat'ın da yakın İwardo köyünde olan soykırımı anlatmak istiyorum. Bir de direnişi ve direnişin başarılı olması dolayısıyla da önemli. O bakımdan bu konuda bir kitabı tanıtmak istiyorum. Kitabın adı Seyfo Iwardo. Bilindiği gibi Süryanice Seyfo kılıç demek. Yani soykırımı Süryaniler Seyfo kelimesiyle tarif ederler. Çünkü tarihte hep Alevilerde olduğu gibi, bilmiyorum Aleviler eski soykırımları hangi kelimelerle nitelendiriyor. Ama bizde Seyfo kelimesi kullanılır. Bu Seyfo'nun özellikle İwardo'da özel olarak direniş ve başarısı ve zaferi konusunda bir kitabı tanıtmak istiyorum. Kitabın adı Seyfo Iwardo. Kitap bu. Şimdi bu Süryaniler Ermeni soykırımının başladığını anlayınca sıranın kendilerine geleceğini düşündükleri için bir araya gelip kendimizi nasıl savunacağız diyorlar. Ve ben şeyi gönderdim, İwardo'nun bir resmini. İleride bu şeye eklenebilir. Biraz muhkem bir yer, kale gibi. Ve orada toplanıyorlar ve üç önemli ailenin ileri gelenleri bir komite oluşturuyor. Direniş komitesi. Bu direniş komitesinin üyelerinden birisi Gelle Grigo isminde bir adam. Bu Gello Grigo sonra oğlu İsa Grigo'ya, İsa şimdi Belçika'da yaşıyor, soykırım sırasında olanları kendisine bütün hayatı boyunca anlatıyor. Ve bu İsa Grigo bu babasından ve annesinden duyduklarını anlatıyor. İsa'nın oğlu Gabriel ya da Süryanice daha fazla kullanılan Gebro Grigo bunu bir kitap haline getiriyor ve bu kitap dört dilde, yani dört ayrı kitap değil, bir tek kitap. Fakat kitap Türkçe, Almanca, Hollandaca ve İngilizce dillerinde, aynı metinler ama dört dilde. Ayrıca bu kitabı isteyenler gerek Hollanda'daki Mor Efrem Manastırı'na gidip alabilirler yahut da Gabriel'e direkt yazıp kitabı isteyebilirler. Gabriel'in e-mail adresi gabriel_aslan@hotmail.com. Şimdi kitabın hikayesi, yani soykırımı bizzat katılmış, orada direniş yapmış ve direniş neticesinde başarılı olmuş bir adamın oğlunun babasından dinlediklerini anlattığı bir kitap. Ve torunu da, yani o Gelle Grigo'nun torunu da bunu çeşitli yabancı dillere çevirdi. Şimdi bizim Midyat bölgesinde iki tane Kürt Federasyonu var. Bu federasyonlardan birisinin lideri Azizke dedikleri bir ağa. Bu Azizke ağanın Cumhuriyet'ten sonra soyadı olarak Midyat soyadını aldı. Onun oğlu Nuri Aziz bir ara Midyat Belediye Başkanıydı. Meşhur sinema artisti Sermiyan Midyat onun torunlarındandır. Öbür federasyonun liderleri ise genellikle Zizak köyünde yaşayan Çelebi Ağa, Serohan Ağa ve Hacı Ağa. Yani bu iki federasyon birbirine düşman, birbirine rakip ama soykırımda ikisi de Süryanileri korumayıp tersine soykırımda rol alıyorlar. Bu Hacı Ağa sonra Şeyh Said isyanı olunca hükümeti destekliyor. Bir müddet sonra ise kendisi isyan ediyor. İsyanı yeniliyor, Fransızlara sığınıyor, Suriye'ye kaçıyor. Onun da bir torunu meşhur Kürt şarkıcı Ciwan Haco. Bizim burada Bochum'da kalıyordu. Şimdi nerede kalıyor bilmiyorum. Ve Kamışlı'da ve o bölgede giden Kürtlerin çoğunluğu aslında bu Haco'nun isyanından onu destekleyenlerin Suriye'ye, Fransa bölgesine giden insanlar. Yani bu Rojava, milattan evvel de Kürt hikayelerinin palavralı oradan belli oluyor. Şimdi bu dediğim iki tane federasyon var ve bir de bizim Beşeriye dediğimiz şimdi Türkiye'de Batman bölgesinde Ramo ağalar var. Bunlar gerek Ermeni gerek Süryani katliamında çok büyük rol oynamışlar. Ve bu Ramo ağaları Beşeri bölgesinden güneye doğru geliyorlar. İlk önce Hasankeyf'te soykırım yapıyorlar. Bu arada Hasankeyf'in ne Hasan'la ne Keyf'le bir ilişkisi yok. Hasankeyf Süryanice bir isim. Hasnot Keyfo, Hasnot Keyfo demek kaya kale demek. Zaten <laughs> Hasankeyf kayalardan oluşan bir yer. Orayı da katlettikten sonra bu sefer Midyat'ın kuzeyinde Hapsis denen bir köye geliyorlar. Hapsis'te katliama başlıyorlar. Süryaniler bir kısım kiliseye sığınıyor. Bazıları bize bir şey yapmazlar diye düşünüyor. Fakat sonra bakıyorlar ki hepsini kesiyorlar. Soykırım şöyle yapılıyor. Erkekleri öldürüyorlar. Kadın ve çocukları ise köle ve cariye olarak alıyorlar. Hapsislilerin bir kısmı katliam olacağını anlayınca kaçıp İwardo'ya sığınıyorlar. Dolayısıyla onlar oraya sığınıyor. Daha sonra başka köylere saldırıyorlar ve bu devam ediyor. Hapsis'ten sonra bu sefer Bote köyüne saldırıyorlar. Bote köyüne saldırdıktan sonra orada da benzeri bir durum oluyor ve çok kişiyi öldürüyorlar. Süryaniler kiliseye sığınıyor. Fakat bir müddet sonra o kiliseye sığınanları da öldürüyorlar. Kaçanlar İwardo'ya gidiyor. Daha sonra Bu Hapsis ve Bote'nin yanında gene Hırnis diye bir köy var. Orada da aynı. Bu köylerin hepsinde Süryaniler ve Hristiyanlar çoğunluk, Kürtler küçük bir grup, azınlık yani. Sonra orada katliam yaptıktan sonra yukarı Kefro köyüne gidiyorlar. Orada da katliam yapıyorlar. Gene kaçabilenler İvardo'ya kaçıyor. Sonra da Erdo isimli köye gidiyorlar. Ve Erdo köyünde de aynı şey oluyor. Ondan sonra da Ahlah köyüne gidiyorlar. Yani bütün bu köylerde katliam yapıyorlar. Kaçabilen İvardo'ya sığınıyor. Kaçamayanlar ya öldürülüyor ya da dediğim gibi cariye ve köle olarak kullanıyor. Bu cariyelerden bir kısmının çocukları ile ben ilkokulda okudum. Yani zorla bunları, bu arada Ramo ailesinden bahsederken Ramo aşireti, bu Ramo aşiretinden bir kadın Orhan Miroğlu'nun annesi. Orhan Miroğlu aslında Kürt değil, Mihalmi. Midyat'ın Keferhuvar köyünden. Fakat annesi bu <clears throat> Ramo ailesinden ve kendisi kitabında nasıl dedelerinin kalleşçe Ermeni ve Süryanileri öldürdüğünü anlatıyor. Yani Orhan'ın kitabında okunabilir yani. Bu köyler sığındıktan sonra bu sefer Mardin, Midyat'a geliyorlar. Midyat'a saldırıyorlar. 13 bin kişilik bir askeri ve aşiret gücüyle geliyorlar. Midyat'ın o zaman liderlerinden olan Hanna Sefer kaymakamın yanına gidiyor. Kaymakam diyor ki korkmayın, bir şey olmaz diyor. Fakat Süryaniler güvenmiyor. Bir müddet sonra bu sefer bu köyleri aldıktan sonra Midyat'a saldırıyorlar. Midyat'ta direniş oluyor. Ve direnişte birkaç gün sonra çok üstün güç ve silah olduğu için direnişçiler yeniliyor Midyat'ta. <coughs> Ve direnişte en son düşen ev benim doğduğum ev. Süryaniler oraya bizim sülalenin, babamın, dedemin adı olan Hadoke'lerin kitapta konak diyor, aslında konak değil, iki katlı bir bina yani. Orada olmuş. Dolayısıyla meşhur <coughs> ve yakaladıkları Süryanileri koyun gibi kesiyorlar. Öyle ki <coughs> benim doğduğum evde 25 sene sonra bile 1 metre boyunda bordo rengi kan duruyordu. Şimdi de duruyordu muhtemelen.
<coughs> İverdollar silahla Süryani direnişine Midyat'a geliyorlar fakat direniş kırılıyor. Direniş kırılınca bu sefer Midyatlı direnişçilerin de bir kısmı İvardo'larla beraber İvardo'ya gidiyor. Dolayısıyla İvardo'da çok büyük bir insan topluluğu oluyor. 7 ile 10 bin civarında insan toplanıyor orada. Tabii bunlar hepsi erkek değil, bunlar hepsi savaşçı değil. Savaşçıların 700 ile 1000 kişi civarında olduğu tahmin ediliyor. Tabii bu arada bu kadar insan bir arada yaşarken o sırada hastalık da yayılıyor. Zaten hava çok sıcak Temmuz'da. Bu Temmuz'da başlıyor bu soykırım. Ve bu sefer gelen askerler ve Kürtlerle ve Mahalmilerle çatışmalar oluyor. Bazen düşman bazı bölgeleri ele geçiriyor, sonra geri çevriliyor vesaire vesaire. Fakat neticeten devlet ve Kürtler İvardo'yu alamıyor. Alamayınca bu sefer başka bir taktik deniyorlar. Aracı silahlarınızın hepsini teslim edin. Silahlarınızın hepsini teslim etseniz biz size bir şey yapmayız diyorlar. Bir tane şeyh var. Yeşil şeyh dedikleri. Hepinizi kesecekler. Onun için gelin teslim olun diyor. Süryaniler reddediyor. Sonra bu sefer Mardin'de bir heyet devletten gidiyor. Deir Zaferan'da bir rahibi de bularak onu aracı getiriyor. Diyor ki bunlar hepsi öldürülecek. En iyisi gelsin teslim olsunlar. Bunu da reddediyorlar. Sonra bu dediğim bu Aşiret Federasyonu'nun başı Azizke de geliyor. Diyor ki işte zaten gücünüz yetmez vesaire, gelin teslim olun diyor. Gene kabul etmiyorlar. Dolayısıyla üç heyet reddediliyor. Sonra en sonunda diyorlar ki Fethullah diye bir şeyh var. Bu şeyh Mahalmi, Enkaf Şeyh diye bir köy var. O köyde yaşıyor. İyi bir adama benziyor. O adam arabuluculuk yapar. Devlet adama gidiyor. Diyor ki sen git arabuluculuk yap. Şeyh diyor ki eğer kalleşlik olacaksa ben böyle bir işte yokum. Ama eğer arabuluculuk yapılacaksa ben yaparım diyor. Devlet de diyor ki tamam biz kabul ediyoruz, git anlaşma yap diyor. Bunun üzerine Şeyh Fethullah geliyor, Süryanilerle konuşuyor. Diyor ki yani silahlarınızın bir kısmını verin, ondan sonra barış olsun diyor. Süryaniler pazarlık yapıyor ve kendisinin istediğinden daha az silah vermeyi kabul ediyorlar. Ne olur ne olmaz diye. Sonra gene Süryaniler güvenmeyince Şeyh Fethullah diyor ki bana güvenesiniz diye ben Oğlum Şeyh Sıtkı'yı size rehin vereceğim. Şeyh Sıtkı'yı rehin veriyor onlara ki şeyh açısından bu büyük bir risk. Bir Süryaniler onu öldürebilir. İki, o sırada çok büyük insan topluluğu ve hastalık olan bir yere gidecek. Hastalık kapabilir. Ama bu riski göze alıyor. Belli ki adam iyi bir insanmış yani. Bunun üzerine barış imzalanıyor ve böylece bu direniş bir şekilde başarıyla sona ermiş oluyor. Temmuz'da başlayan bu direniş 13 Eylül'de bitiyor. Tabii olabilir ki Türkiye devletinin, Osmanlı'nın politikasında değişiklik olmuştur. Yani Süryaniler çok önemli bir düşman değildir. Onun için illa sonuna kadar hepsini öldürmek gerekmez gibi bir politika yapmış olabilir. Bilemeyiz yani. Ama öyle bir yanı olur. Zaten aslında İttihat Terakki Süryanilere çok çok saldırmak istemiyordu. Ama Kürtler diyor ki eğer bizim şeylerimize, bizim Süryanilere saldırmamıza müsaade etmeseniz biz sizden işbirliği yapmayız diyor. Yani aslında daha fazla Kürtler. Zaten Midyat'ta ne o zaman ne şimdi Türk yok yani. Dolayısıyla işin yani soykırım ve katliamı yapanlar Kürtler. Bu kitapta şey anlatıyor. Bu İsa Grigor şöyle anlatıyor. Diyor ki babasının anlattığı. Diyor Avrupa'da diyor tenzilatlı satış olunca nasıl bir sürü halinde millet mağazalara gidiyorsa Süryanilere yağma var diye sürü halinde bütün Kürtler gelip yağmaya gelmek istiyor. İkincisi marşlar söyleyerek müzik ve dansla saldırıyorlarmış yani o sıralarda. Şimdi dolayısıyla bu İWARDO direnişinin Süryaniler açısından önemi bir direnişin büyük bir kırımla bitmemiş olması ve zaten 1915'ten sonra Türkiye'de çoğunluğu Hristiyan olan tek şehir veya şehircik Midyat'tı. Yani ben doğduğum zaman Midyat'ın nüfusunun %90'ı Süryaniydi. Türkiye'de başka hiçbir yerde Hristiyanların çoğunluk olduğu bir yer kalmamıştı. Oysa ki Osmanlı'da büyük şehirler de dahil şehir ve kasabaların çoğu Hristiyandı. Ama soykırım dolayısıyla yani Midyat'ın bu direnişin böyle bir şeyi var. Benim dedem ve kardeşleri ve amcalarım hepsi direniş sırasında öldürüldü.
Dolayısıyla babam 9 yaşında bir yetim kaldı. Ve o zaman Kürtler çocukları, kadın ve erkek çocuklar yanlarına alıp onları köle, cariye ve Müslüman yapma. Babamı da bir, şimdi Türkiye'de Ömerli diyorlar. Süryanice oraya Mahserte derler. Mahserte'de bir köyde bir sene kalıyor. Diyorlar ki bütün Hristiyanlar öldü, sen de yani Hristiyan kalıp ne olacak? Müslüman ol diyorlar. Ama kendisi demek ki o zaman da akıllı birisiymiş. 9 yaşında köyden yayan kaçıp Midyat'ta akrabaların yanına geliyor ve bir yetim olarak büyüyor. Yani dolayısıyla soykırım tarihi benim ailemin de tarihi. Şunu da söylemek gerekir ki soykırımcılar emellerine ulaşamadı. Benim babamın çocukları ve torunları sanıyorum şimdi tam rakam bilmiyorum ama 75 kişi olduğunu sanıyorum yani. Dolayısıyla biz varız ve tabii bu kitabın yazılmasının önemi şurada, tarihi bir belge ve abartma olmadan babasından duyduklarını anlatmış. Dediğim gibi isteyenler kitabı gerek Gabriel'den alabilir, e-mail yazarak. Zaten ben sonra e-mailini de şey yazacağım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar kitabı göstereyim. Bu kitabın kapağında olan bu direniş liderlerinden Gelle Grigo'nun oğlu İsa Grigo şu anda.
Biraz yukarı kaldırsana. Kitabı yukarı kaldır biraz.
Tamam.
Benim bir sorum var. Burada mesela gönderdiğin resimde de görüküyor. Kale şeklinde yapılmış. Şey, yani herhalde 6-8 metre var yüksekliği duvarları.
Evet.
Şimdi soykırımdan kurtulan herkes Hasankeyf'ten, Midyat'tan, Midyat tamam 11 kilometre de Hasankeyf daha uzak mesafe.
Evet.
Daha önceden burasının bir direniş merkezi olacağı biliniyor muydu? Ya da buranın yapısal itibariyle daha önceden hazırlıklı mıydı yoksa geleneksel olarak böyle bir şeyler başka şehirlerde de var mı?
Yani yapısı dolayısıyla direnilebilecek. Zaten resmi gördüğün zaman kale gibi bir yapısı var, duvarlar vesaire. Tabii ben bilmiyorum eskiden beri de böyle bir direniş merkezi var mıydı?
Bilemiyorum. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Bu dedim ya, üç tane aile reisi bir komite konuşuyor. Ama bizde adet olduğu gibi bu üç kişiden kim lider olacak kavgası var. Bunun üzerine köy, o köyden değil, aslen İverdolu olan ama Mizizah köyünde yaşayan Mesut diye birini komutan yapıyorlar. Yani üçü komutan olmuyor. O köyden getirdikleri Mesut komutan oluyor ve Mesut iyi bir savaşçı olmasının yanında yumuşak ve akıllı bir adammış. Yani İsa Grigo'nun anlattığına göre kendi babası biraz daha sert, daha az yani müzakereci. Ama Mesut iyi bir müzakereci, sadece iyi bir komutan değil. Zaten bu Mzizah köyünün halkının çoğu aslında İvardo köyünden gitme olduğu için de adamı daha kolay kabul ettiler. Ben bundan 15 sene evvel, sanıyorum sen de vardın. Hollanda'da Enschede'de Mesut'un oğluyla beraber bir açık oturumda konuşmuştum. Oraya gelmişti.
Şu anda Mesut'u hatırlamıyorum yani.
Ya, Yani o yani Enschede'de hatta bu sonra Süryani örgütün lideri olan genç de vardı.
Tamam, diş doktorunun olduğu toplantı değil mi?
Benim yanımda Evet. Ben onun yanında da Mesut'un oğlu vardı. Yani tabii ki sevilen, sayılan bir aile onlar. Ve bu dediğim gibi bu Mesut olsun, bu komutanlık yapan Gelle Grigo da soykırımdan sonra yaşadı. Zaten hanımı direniş sırasında ölmüş, sonra başka bir kadınla evleniyor. İsa o kadının çocuğu. Yani esas savaşırken karısı savaşta ölüyor. Ya hastalık ya vesaire yani. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Zaten kitabı okusun millet. Kitapla ilgili kendi görüşlerini kendileri söylerler. İkincisi, bir şey daha. İsa anlatırken düşmanı ya Kürtler ya Müslümanlar olarak nitelendiriyor. Devlet onlara yardım etmiş ama esas düşman Müslüman ve Kürt. Kendisi böyle, yani babasından böyle öğrenmiş yani. Zaten adamlar Müslüman olun, hidayete erin, cihat var vesaire vesaire gibi yani.
Dolayısıyla bazı Kürtlerin soykırımı Türk devleti yaptı, biz misafir oyuncuyduk gibi söylemleri Süryaniler için asla doğru bir şey değildir. Yani.